Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni lansman görüntüleri getirdim. Bildiğiniz üzere güzeller güzeli oyuncumuz Elidor'un reklam yüzü ve birbirinden özel e, reklam filmlerinde oynayan Afra Saraçoğlu, Elidor lansmanından yepyeni görüntüleriyle hayranlarını sevindirdi. Afra Saraçoğlu ile ilgili tüm haber ve bilgileri anında kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.